Sevgili çocuklar, bugünkü konumuzu hayat bilgisinde üretim. Yaşantımızı devam ettirmek için gerekli olan ürünleri üretmek işine biz üretim deriz. Üretim hayatımızı kolaylaştırmak, hayatımızı daha kolay hale getirmek için yapılır. Peki üretim nedir ve kaça ayrılır? Üretim 3 gruba ayrılır çocuklar. 1. Bitkisel üretim. 2. Hayvansal üretim. 3 de sanayi üretimi. Şimdi bunları tek tek incelediğimizde daha kolay anlayacaksınız. Bitkisel üretim, yaşamımızı sürdürebilmek için üretilen meyve, sebze, baklagiller gibi bitkisel ürünlerin üretimine denir. Yani çiftçiler, köylerdeki çiftçiler yok mu? Evet, işte onlar bize bitkisel üretim yaparlar. Peki onlar neler üretirler? Meyveler üretirler, sebzeler üretirler, baklagiller üretirler, değil mi çocuklar? İşte bunların üretimine biz bitkisel üretim deriz. İkinci üretim şekli de hayvansal üretimdir. Hayvansal üretim ise yine köylerde yapılan bir üretim çeşididir. Hayvancılık dalında et, süt, yumurta, bal, deri ve yün üretimi için yapılan üretim türüdür. Hayvancılıkta mesela et için neler üretilir? İnek, koyun, keçi, değil mi? Sütü elde etmek için neler yapılır? Yine koyun ve inekten yararlanır. Peki yumurtayı kim yapar? Yine bir hayvan olan tavuk yapar, değil mi? Balığı, arı yine bir hayvandır. Ve deri ve yünler de nelerden elde edilir çocuklar? İnek ve koyunlardan, keçilerden elde edilir. İşte bu hayvancılıkla elde edilen ürünlerin yapıldığı üretim şekline hayvansal üretim denir çocuklar. Bir de sanayi üretimi vardır. Bizim Eskişehir'de olduğu gibi büyük şehirlerde genellikle olur bu üretim türü. Yaşamımızı kolaylaştırmak için dikkat edin çocuklar, bu sanayi üretimleri nerede gerçekleşir? Fabrikalarda gerçekleşir. Az önceki gibi köylerde, tarım alanlarında olmaz. Sanayi üretim fabrikalarda gerçekleşir. Yaşamımızı kolaylaştırmak için fabrikalarda üretilen tüm araç, gereç, alet ve teknolojik aletlerin üretimini biz sanayi üretimi deriz. Örneğin buzdolabı yapılan, araba yapılan, örneğin televizyon, telefon yapılan yerler, örneğin arabalara parça üretilen yerler ve fabrikalar sanayi üretimi yaparlar. Tekrar edelim o zaman çocuklar. Üretim 3 gruba ayrılıyor. Bitkisel üretim, hayvansal üretim, sanayi üretimi. Bitkisel üretimler meyve, sebze, baklagiller gibi bitkisel ürünlerin üretimidir.
Şu sayfaya geldiğimizde hayvansal üretim et, süt, yumurta, bal ve deri ve yün üretimi için yapılan üretim türüdür. Sanayi üretimi ise fabrikalarda araç, gereç, alet ve teknolojik aletlerin üretiminin yapıldığı üretim türüne de sanayi üretimi diyeriz. Çocuklar, her bölgede ayrı bir üretim yapılabilir. Örneğin Türkiye'de 7 tane bölge vardır. Bunlardan bir tanesini inceleyeceğim. Diğerlerini sizler araştıracaksınız. Mesela Marmara bölgesi. Marmara bölgesi genelde sanayi üretiminin yapıldığı bir bölgedir. Bütün teknolojik fabrikaların üsleri genelde Marmara bölgesinde yapılır. Yani sanayi üretiminin ağır olduğu yerdedir. Peki sanayi üretimi harici yapılmaz mı? Bitkisel üretimler de yapılır ama Marmara bölgesinde genellikle ayçiçeği, çeltik ve şeftali ağırlıklıdır. Ayrıca burada hayvansal üretimlerde büyükbaş hayvancılık, yani inek ve koyunların, pardon inek, boğa gibi büyükbaş hayvanların üretildiği bir bölgedir. Diğer 6 bölgeyi de sizin araştırıp hangi bölgede hangi özellikle üretimler yapıldığını sizlerin araştırmasını ve benim gibi sayfalara yazarak paylaşmanızı istiyorum çocuklar. İyi akşamlar diliyorum.